Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şu an bu videoya ikinci defa başlıyorum. Yani daha demin videonun çekimini bitirmiştim. <laughs> Meğersem kayda basmayı unutmuşum ve video çekilmemiş. Şu an yine çekeceğim, olsun, deneme çekimi gibi oldu. Ama gerçekten biraz beynimden vurulmuşa döndüm açıkçası. <laughs> Sinirlerim bozuldu. Neyse, bugün Pekin'den hızlı trene atlayıp Hangzhou'ya geçiyoruz. Arkadaşlar Pekin'le Hangzhou arası bin dört yüz kilometre uzaklıkta. Yani bayağı uzak bir mesafeye sahip. Fakat hızlı trenle beş saat içinde Hangzhou'ya varabiliyorsunuz. Hızlı trende first class var, business var, ekonomi sınıfı var ve ekonomi de kendi içinde bir sürü sınıfa, sınıfa ayrılıyor. Yani bayağı büyük trenler. Yani beş saat e, normale göre çok kısa bir süre. Fakat ben yine sıkıldığım için genelde Çin'de yaptığım şeyi yaptım. Hep böyle Çinlilerle genelde, yani canım sıkıldığında böyle Türkçe konuşuyordum ve eğleniyordum açıkçası. <laughs> Arkadaşlarım eğlenince daha da böyle bir arsızlaşma durumu olabiliyor bende. Ve bol bol Çin'de trende insanlarla Türkçe konuşup onları da videoya çekmiştim. Allah kabul etsin, Allah kabul etsin. Allah kabul etsin. İftar kuyruğu, Ramazan pidesi. Ablacığım Ramazan pidesi kaç para? Ha, afiyet olsun. Daha ezan okumadı, okumadı. Okumadı daha. Allah kabul etsin. Çekilsene Çinli kardeşim hadi ya. Pardon ablacığım, rahatsız ediyorum. Hı, merhaba. Nasılsınız? Sağ olun, ben de iyiyim. Bu arada hızlı tren üç yüz saatte üç yüz üç yüz elli kilometre hız yapıyor. Yani çok hızlı gidiyor. Bu nedenle resmen uçuyormuşsunuz gibi. Asla böyle rayın olduğunda, rayın üstünde olduğunu hissetmiyorsunuz. O kadar pürüzsüz bir zeminde akıyor ki. Yani o da çok farklı bir deneyim bu arada kesinlikle. Yani eğer Hangzhou'ya geçecekseniz hızlı trenle geçmenizi öne-, öneririm. Hızlı trenden sonra da beş saat sonra Pe-, Hangzhou'ya varmış olduk. Hangzhou teknoloji alanında çok gelişmiş bir şehir. Aynı zamanda doğa güzellikleriyle biliniyor. Gerçekten o kadar güzel ki yemyeşil her tarafı. Hangzhou'da otel eşyalarımızı bıraktıktan sonra ilk olarak Lingyin Tapınağı'na geçtik. Lingyin Tapınağı da Çin'deki en zengin Budi-, Budist tapınaklarından birisi. Hem çok fazla tapınaktan oluşuyor hem çok büyük bir alana yayılmış bir yer. Yani her türlü Budist mimarisini orada görebiliyorsunuz. Ve kayaların içine de dini motifler oyularak yapılmış çok güzel eserler var. Yani çok büyük bir alanda resmen bir açık hava sanat müzesini geziyor gibisiniz. Beni çok etkilemişti. Yani gittiğimiz tapınaklardan en çok etkileyeni Lingyin Tapınağı'ydı. Tabii o kadar tapınağa gitmişken artık tapınmamak da olmaz <laughs> diyerekten en sonunda önemli olan yer değil niyet diyerekten Tabii ki de öyle de bir fotoğrafım var. Bir tapınalım dedik ve bir tapınma fotoğrafı da çekilmiş oldu. Lingyin Tapınağı'ndan sonra gerçekten UNESCO tarafından da e, koruma listesine alınmış, dünya koruma listesine alınmış olan Xihu yani Batı Gölü'ne gittik. O kadar güzel bir yer ki etrafında tapınaklar var. Zaten yemyeşil bir alanın içerisinde bulunan bir tatlı su gölü. E, aynı zamanda o gölün üstünde e, botlarla tur da yapabiliyorsunuz. Bu çeşit botlar var ve biz de tur yapmıştık. Ve Eren Bey'le de orada fotoğraf çekildim. Gerçekten Eren Bey de sağ olsun benim Çin'e gitmeme sebep olan kişi. Bana <laughs> kontenjan eklemişti. Buradan ona sevgiler. Ee, bu fotoğrafta da arkamda Liuf'un tapınağı var. Batı Gölü'nün etrafındaki bir tapınak. Yani zamanında o kadar çok Çinli şairi ve yazarı, ressamı etkilemiş bir yer. Eserlerinde Batı Gölü'nden bahsetmişler. Oraya gittiğinizde neden etkilediğini anlıyorsunuz. Batı Gölü'nden sonra da Liuhe Tapınağı'na gittik. Liuhe Tapınağı on on iki kattan oluşan bir yer. Yani gerçekten çık çık bitmiyor. Ama çıktığınızda o manzara sizi o kadar büyülüyor ki yani Qiantang Nehri'ni görüyor bu arada. Direkt nehir kenarına yapılmış bir yer. Orada da tabii etrafı Liu, e, Liuhe Tapınağı'nın etrafını da videoya kaydetme şansım oldu. Ya tapınaktan sonra tabii ara ara çeşitli molalar da veriyorduk. Yani kahve almaya falan gidiyorduk. Biz genelde Starbucks'a gittik. Bu arada Çin'de Starbucks kültürü hiç yok. Yani kahvelerin hepsi soğuk geliyor. Yani sıcak bir kahve aldığınızda özellikle belirtmeniz gerekiyor. Yoksa iki saniye sonra soğuyan böyle soğuk kahveler içiyorsunuz. Ya o yönden gerçekten kendilerini çok geliştirememişler. Tabii yani ya gerçekten çay konusunda Çin'de, Çin zirve bence. Fakat kahve konusunda bayağı yol almaları gerekiyor. Ya Starbucks'a <laughs> gittiğimizde de yine o klasik benim o mükemmel, yani kendimce böyle eğlendim ama insanları ne kadar eğlendirdiğini bilmiyorum ama arkadaşlarım gülüyordu bu arada. O Türkçe konuşmalarımı <laughs> Starbucks'ta da yapmıştım. Ablacım ne olur biraz hızlı, zamanımız yok abicim ablacım. Eyvallah ablacım. So delicious. Sağ ol ablam benim. Hadi Zaycen. Bye. Hangzhou'da bir müzeye gittik. Yani müze gerçekten e, o kadar böyle beni şok etti ki. E, bu ayakkabılar, yani yanda gördüğünüz o ayakkabılar, kadınlar eskiden ayak numaraları ne kadar küçük olursa o kadar güzel olacaklarına inanıyorlarmış. Ve bu nedenle doğduktan itibaren böyle ayaklarını sıkıca bağlamaya başlıyorlarmış bu ayakkabılarla. Ve ayakları büyümüyormuş. Çok küçük numaralarda kalıyormuş. Ve sonrasında güzel olduklarına inanıyorlarmış. Burada da bu ayakkabıları görme fırsatım oldu. Gerçekten <laughs> biraz da şok oldum. Ne gerek var yani.
Ama tabii ki de eski inanış, eski inanış şu an asla öyle bir şey yok. Sonrasında oradan çıktıktan sonra Hangzhou'nun bayağı merkezinde bulunan Hefan eski şehrine gittik. Orada da Çin'in yani en güzel çaylarını içtim diyebilirim. Her çeşit çay var. Bitki çaylarında aradığınız her şey var. Meyve çaylarında her şeyi bulabiliyorsunuz. Orada çok güzel çayları deneyimleme şansım olmuştu. Yani Hefan'da bir sürü tabii hediyelik eşya dükkanı da var. Ee, oradan sonra biz direkt artık e, Hangzhou'dan ayrılarak Wuzhen'e geçtik. Wuzhen da Çin'deki antik bir şehir e, ve su kanallarından oluşuyor hep. O su kanallarında da sandallarla gezme şansınız var. Biz de sandal turu yapmıştık. Ya Wuzhen beni, ya Hangzhou da tabii ki de çok güzel ama biraz daha küçük olması ve o su kanallarının etrafındaki evlerin güzelliği, o yeşilliğin, yani direkt böyle evlerin yanında barınıyor olması beni çok etkilemişti. Yani böyle her yer kartpostal gibi. Orada çok güzel fotoğraflar çekmiştim. Bu arada Wuzhen'da da Hangzhou'da da e, çok fazla e, su, yani nehir ve göl olduğu için e, balıkçılık açısından çok gelişmiş yerler ve harika yemekler yiyebiliyorsunuz. Hangzhou'da da Wuzhou'da da çok güzel balıklar yeme şansımız oldu. Burada da istiridye kabuğunda, yani midye tadında bir şeydi. Tam içinde ne var gerçekten içeriği hiç bilmiyorum. Fakat lezzeti çok güzeldi. Yani çok güzel balıklar da yedik. Yani balıkların lezzeti de, yani deniz ürünü kesinlikle yemeniz gerekiyor bu iki yerde de. Buradan sonra otobüsle Şanghay'a geçtik. Şanghay'da biz ilk olarak Shanghai Tower'a çıktık. Shanghai Tower da dünyanın en uzun ikinci kulesi. altı yüz on üç metre uzak, uzunluktaydı sanırım. Biz beş yüz on altıya çıkılıyor gözlem açısından olan yere. Yani yüz on sekizinci kat. Ona asansörle çıktık ve asansör yani bir dakikadan kısa falan sürüyordu. Ya o kadar hızlı gidiyor ki böyle beyniniz <laughs> resmen çıkıyor. Yani böyle kulaklarım patlayacak gibi hissettim. O kadar yoğun bir basınç oluyor. Fakat yukarı çıktığınızda böyle yani nutkunuz tutuluyor. Ve bazı yerlerde cam zemin, böyle direkt aşağıyı görüyorsunuz. O kadar yükseklikten, yani beş yüz metrenin yukarısından o aşağıyı öyle görmek insanın resmen ayaklarının bağını çözüyor. E, ve Shanghai Tower'a da çıktığınızda orada bir müze gibi bir alan var. Yani Şangay şehrinin gelişimini anlatan bir video yapmışlar yıl yıl. Ya o kadar böyle hızlı gelişmiş ki yani belli bir süreden sonra. Yani orada da gördükten sonra ya Şanghay'a bir kere daha yani hayran oldum hiç olmamış kadar.
Ve tabii biz e, yani genelde olduğu gibi Pekin'de de full çok fazla Uygur restoranına gitmiştik. Hangzhou'da daha çok balık restoranlarına gitme, yani deniz ürünleri yeme şansımız olmuştu. Şanghay'da da Uygur restoranlarına gittik ve orada yani Şanghay'daki Uygur restoranlarında bayağı şarkılar söyleniyor, danslar ediliyor. Yani böyle tam bir eğlence mekanları yapılmış açıkçası. Bir günde alışveriş yapmak için Nanjing Road'a gittik. Nanjing Road da Şanghay'ın o alışveriş caddesi. Yani o kadar uzun bir alan ki ve aradığınız her marka, yani bütün dünya markalarını bulabiliyorsunuz. Tabii hediyelik eşyaları orada da bulma şansınız var. Fakat gerçekten gündüzü ayrı, gecesi ayrı güzel bir atmosfere sahip. Her zaman aşırı kalabalık bu arada. Yani gerçekten bir insan seli var. Fakat kesinlikle gitmeniz gerekiyor. Yani hem alışveriş yapmak için hem o atmosferi görmek için kesinlikle deneyimlenmesi gereken bir yer. Biz Nanjing Road'dan sonra da the Bund kısmına gittik. The Bund kısmı da e, yani Çin, o Şanghay'ın eski yerleşim yerlerinin, yani o direkt Huangpu Nehri'nin sağ tarafına e, yapılan yerleri görebiliyorsunuz. Gerçekten bütün Şanghay'ın aslında yani eski ticaret merkezi orasıymış. Bütün dünya bankaları var. H S B C Bankası'nın o binası gerçekten gece fotoğrafını çekmiştim. Çok büyüleyici. Sol tarafta kalan o H S B C Bankası direkt e, e, sağ tarafta kalansa gümrük dairesiymiş, gümrük binasıymış. Yani o kadar güzel mimariyle yapılmışlar ki yani o sıra gerçekten e, size kendine hayran bırakıyorsun, karşıya bakıyorsunuz. Karşı, Karşı tarafta Pudong kısmı. Yani Pudong kısmı da o finans merkezi şu anki. O gökdelenlerin yükseldiği kısım, Shanghai Tower'ın o inci kulesinin olduğu yer. Yani bir o tarafa bakıyorsunuz, o güzel eski mimariyi görüyorsunuz. Karşı tarafa bakıyorsunuz, gökdelenleri görüyorsunuz. Yani her iki tarafta da farklı bir dünya var resmen. Yani biz gece oraya da gemiyle de Huangpu Nehri üstünde tur yapmıştık. Tabii Şanghay'da çok fazla park da var. Biz bu parklara gittik. Yani parklarda insanlar dans ediyorlar sürekli. Yaşlı amcalar, teyzeler, gençler sürekli dans ediyorlar ve o kadar mutlular ki sizin yaşam enerjiniz düşükse bile yükseliyor yani. O insanları görünce gerçekten istemsizce mutlu oluyorsunuz, gülüyorsunuz ve sürekli Çin, tabii ki de Çin danslarında, Çin müziklerinde dans ediyorlar. Müzik bitiyor, bir anda hiçbir şey olmamış gibi tak diye ayrılıyorlar ve direkt bir alana dağılıyorlar yani. E, oturun saatlerce o insanları izleyin ve siz de kalkın dans edin. Sizinle de dans ediyorlar istediğinizde. Yani çok eğlenceli bir ortam var orada da.
Hocam el sallayın. Video koyacağım. Görkem.
Diğer gün biz Old City diye geçen, yani Eskişehir diye geçen Şanghay merkezinde kalan o eski mimarinin olduğu yere gittik. Ve o köşede kalan o sol Starbucks'ta da ben o Şanghay'dan şu ilk videomda da olan Çin'den kendime aldığım tek böyle kalıcı ve kullanabildiğim şey olan bu kupayı almıştım gerçekten. Old City'den sonra da e, Şanghay Şehir e, Planlama Müzesi gibi bir müzeydi sanırım ya, adını da çok sallamayayım. Öyle bir yere gitmiştik. Şanghay'ın üstten o bütün e, yani şehrinin maketlerle planlamasını görüyorsunuz. Gerçekten o kadar düzenli, sistemli yapıldığını orada yine şahit olmuş oluyorsunuz. Ve son günde biz hiç planda olmayan bir şekilde Disney'e gittik. Disneyland'e gitme şansımız oldu. Yani programda yoktu fakat oraya gittiğimizde, yani Disney olduğunu öğrendiğimizde isteyenler son gün gidilebileceği söylendi ve ben de gittim. Şanghay'daki Disneyland'in birinci yılıydı bu arada.
Ya insanı gerçekten o kadar böyle e, çocuk yapıyor ki yani aradığınız bütün filmlerin neredeyse orada stüdyolarını görüyorsunuz. Oyuncaklara binerek o atmosfere gerçekten filmin içindeymişsiniz gibi e, o hisse kapılıyorsunuz. Yani Disneyland çok güzel bir deneyim oldu son gün. Yani ben bu arada Disneyland'de bir sürü video çektim. Fakat videoları e, biraz uzun, yani o Karayip Korsanları mesela sekiz dakika boyunca o stüdyoda o bindiğimiz oyuncağı güzel bir şekilde kaydetmişim. Farklı böyle Peter Pan ya da o oyuncakların geçiş töreninin yapıldığı videolarda elimde mevcut. Onları başka bir videoda direkt Disneyland olarak paylaşmak istiyorum. Yani şansıma da gerçekten güzel videolar çekmişim oraya gittiğimde Disneyland'de. Ve Disneyland'de oyuncaklarda çok uzun sıra oluyor. Yani hep iki saatlik falan bekleme süreleri oluyor. Fast Pass, Fast Pass sistemi var, hızlı geçiş diye. Fakat biz onu almamıştık. O yüzden orada yine Türklüğümüz işe yaradı ve e, oradaki çalışanlara böyle uçuşumuz az kaldı diye söylüyorduk. Gerçekten de çok az kalmıştı. Ve şansımıza oyuncaklara sıra beklemeden binme şansımız oldu. Tabii Disney'den çıktıktan sonra koştur koştur direkt havaalanına ve Şanghay'dan da İstanbul'a direkt uçuş on saat sürüyor. Yani gerçekten on saatin sonunda pestilim çıkmıştı. Ama yani o kadar yani hüzünlendim aynı zamanda çünkü çok güzel şehirlerini ziyaret etme şansım oldu. O üç güzel şehrini ziyaret ettim ve dönmek istemedim hemen açıkçası. Fakat aynı zamanda da bu güzel şehirlere gitmiş olmanın mutluluğu vardı. Yani kısa sürede çok güzel yerleri ziyaret etmiş oldum. Yani böyle güzel mutlulukla, hafif buruklukla Çin'den dönmüş oldum. Yani Çin ziyaretim yani tabii ki de atladığım illaki yerler ya da olaylar olmuştur. Fakat genel olarak bu şekilde gelişti. Arkadaşlar umarım yani bu şehirleri size güzel bir şekilde biraz da olsa betimleme, gösterme şansım olmuştur. Yani bu videom da ilginizi çektiyse eğer kanalıma abone olabilirsiniz ve videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.